İbrahim'in restoranına hoş geldin. Merhaba. Bugün bu masayı Pepee ve dedesi için rezerve ettim. Şimdi onların gelmesini bekleyeceğim. Şimdi onlar gelene kadar masalarını hazırlayacağım. Masaları çoktan hazır. Nerede kaldılar acaba? Ah, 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 geliyorlar. Hey, merhaba.
Merhaba. Oh, merhaba İbrahim.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Teşekkürler İbrahim. Umarım geç kalmamışızdır.
Hayır hayır, merak etmeyin. Ben de şimdi açmıştım zaten restoranı, öyle değil mi?
İbrahim, canım çok sarma istiyor. Sarma var mı? Evet İbrahim, senin sarmayı çok güzel yaptığını duyduk. Sarma var mı?
Aa, birileri sarmamın ününü duymuş olmalı. Tabii ki de var, merak etmeyin. Hadi şimdi onlara sarma hazırlayalım. Şimdi yaprak sarması için buradan yeşil oyun hamurlarını seçeceğim. Şimdi onu hamur gibi yaptım ve şimdi de hamur gibi açacağım. Şimdi de bu kalıbımızla aynı yaprak gibi çıkartacağız. Bak, ilk yaprağımız hazır bile. Ve son yaprağımızı da bitirmek üzereyiz. Son yaprağımız da hazır. Hadi onu da buraya koyalım. Ve şimdi de iç harcımızı hazırlama zamanı. Evet, kasemizde pirincimiz var. Bunun içerisine kırmızı oyun hamurundan domates koyacağız ve pembe oyun hamurundan ise soğan yapacağız. Evet, soğan yapmak için ise bu malzeme bize yardımcı olacak.
Evet, ilk soğanımız hazır. Şimdi de ikinci soğanımızı yapıyorum. İkinci soğan da hazır. Ne güzel oldu. Soğanlarımız hazır. Şimdi de domates yapacağım. Evet, şimdi de malzemelerimizi doğrama zamanı. İlk domatesimizi doğradım. Şimdi sıra diğerlerinde. Domatesler hazır. Hadi onu şimdi pirince ekleyelim. Sıra soğanlarda. Soğanlarımız da hazır. Şimdi de sıra maydanozda.
İbrahim, İbrahim.
Ha?
Lütfen maydanoz koyma, biz maydanoz istemiyoruz.
Ha, tamam tamam, merak etmeyin, maydanoz koymayacağım.
Teşekkür ederim İbrahim.
Rica ederim, ne demek? Maydanoz istemediklerine göre sıra baharatlarda. Evet, şimdi de harcımızın içine tuz, yağ, nane, karabiber ve pul biber ekleyeceğim. Tuzu ekledik. Şimdi de sıra sıvı yağda. Ve naneyle de işimiz bittikten sonra karabiber ve pul biber alıyorum. Çok heyecanlıyım. Şimdi onları karıştıracağım. Şimdi de iç harcımızı karıştırma zamanı. Harcımızı karıştırdık. Şimdi de onları sarma vakti.
İçe katlıyoruz bu şekilde çünkü yanlardan taşabilir. Daha sonra böyle yuvarlıyoruz. Şimdi hazır olan sarmalarımızı tenceremize koyuyoruz. Şimdi de sarmalarımızın haşlanması için tenceremizin içine soğuk su dökeceğim. Suyla işimiz bitti. Şimdi tenceremizin ağzını kapatıyoruz ve ocağa koyuyoruz. Evet, yemeğimiz ocakta pişerken ben de masa servisini hazırlayacağım.
Teşekkürler İbrahim. Sarmam nerede kaldı İbrahim? Ay pardon, teşekkürler İbrahim diyecektim. <laughs>
Görünüşe göre birisi bayağı bir acıkmışa benziyor. Merak etme Pepee, azıcık kaldı. Ah, mis gibi kokuyor. Yemek hazır. Şöyle buyurun efendim. Ve sıra dedemizde. Ah, keşke bir tane de kendime yapsaydım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkürler İbrahim. Bize içecek bir şeyler verir misin?
Ben sarmayla beraber ayrana bayılıyorum. Hadi ayran içelim.
Gerçekten çok güzel. Ne kadar lezzetli. Gerçekten teşekkür ederim. Çok güzel sarmalar. Hayatımda yediğim en güzel sarmalar diyebilirim. Aynı anneminkiler gibi.
Sarmamı beğendiklerine çok memnun oldum. Sen sarma seviyor musun? Hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.